Evet, Serdal meşhur girişiyle girdi, videoya giriş yaptı arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Böyle biz böyle sarı civcivler. <laughs> Olmaz.
Sarı sarı sapsarı diye öyle bir türkü var mıydı?
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Böyle aslında çok da önemli bir konuya değineceğiz. Normalde hayatımızda hep olan ama önemsemediğimiz bir konu.
Hep sen böyle ürünlerin arkasından gösteriyorsun ya.
Ya ne bileyim, tamam işte.
Niye böyle yapıyorsun ya? Böyle arkadaşlar böyle.
<laughs>
Bu hep tersini gösteriyor. Etiket okutturuyor.
Tamam. Konumuz su. Su içmenin önemi. Suyu niçin içmeliyiz? Korkuyorum buradan bir espri yapacak Serdal diye.
Onu yapmayayım şimdi.
<laughs> Yapma bence.
Onu hızlı söylediğin zaman ilginç bir şey çıkıyor. Su içmenin önemi, su içmenin önemi, su içmenin önemi.
Suyu niçin içmeliyiz? Bize faydası nelerdir?
Su içmenin önemi.
Tamam, lütfen videomu sabote etmez misin? Evet. Arkadaşlar su içmek
Ben sanki arkada daha iyiydim değil mi?
bence de arkada <laughs> daha iyi.
<laughs>
Sanki böyle konsantrasyonumu bozuyorsun. Arkadaşlar su hayatımızda en önemli olan maddelerden bir tanesi. Zaten vücudumuzun %70'i sudan oluşuyor. Yani büyük bir kısmı sudan oluşuyor. Ve içmemiz gereken suyun bir miktarı var. Yani fazla da değil, az da değil, kararında. Her şeyde olduğu gibi bunda kararında içmemiz gerekiyor ama vücudumuzda su kaybının ciddi hasarlara neden olabiliyor. %10 su kaybı bir takım vücudumuzda olumsuzluklar, sağlık kaybına yol açarken bu %20'lere çıkarsa eğer vücudumuzun su kaybı hayatını kaybetmeye, yani hayatı tehlikeye atabiliyor bu durum. Onun için genel olarak ortalama olarak baktığımızda kadınların 2 litre, erkeklerin de günlük ortalama 2,5 litre su içmeleri gerekir diye bir ortalama olarak söyleniyor. Ama burada suyu içerken en önemli konu kişinin kilosu da çok önemli.
Vücudumuzu ne kadar su dedi?
%70'i.
%70 ha.
Evet.
Beynim ondan böyle sallayınca şey yapıyor demek.
<laughs> Beynin sulanmış.
<laughs> Demek ki ondan dolayı %70'i suymuş beynimizin.
Vücudumuzun.
Yani şimdi beyin de vücudumuzun içinde kalıyor. <laughs> Beynimiz sulanmış. O deyim buradan geliyor demek ki.
Suyu ne kadar içtiğimizi, suyu ideal günlük tüketmemiz gereken kadar su içtiğimizi idrarımızdan anlayabiliriz arkadaşlar. Yetişkin bir insan günde 6-7 kere idrara çıkıyorsa ve idrarının rengi açıksa, açık sarı, açık sarıya yakın bir renkteyse
6-7 kereden fazla çıkıyorsa ne oluyor?
Ya bu ortalama, fazlası olabilir.
Ha. Ha.
Tamam mı?
Sıkıntı değil yani.
Ya sıkıntıysa onun için doktora gidecek. Kişinin metabolizması...
Peki nasıl bileceğiz sıkıntı mı değil mi?
Ya sıkıntı mı değil mi eğer?
Şimdi mesela 15 kere gidiyorsak günde.
Sen bundan rahatsızsan doktora gidersin.
Yo, rahatsız değilim.
Rahatsız değilsen, memnunsan halinden <laughs> sıkıntı yok. Problem ne? Ortalama bir rakamdır bu. İdrarın rengi önemlidir. Açık sarıya yakın bir renkte ise yeteri kadar bu renk ve daha açığı ise ya o birazcık koyu oluyor yani.
Şu renk ya. Ha, o renk. Bu renkse ne olacak? Ha, bu renk olmasın yani.
O koyu oluyor. İnşallah tamamlayacağız bu videoyu. Yani <laughs> dua ediyorum inşallah tamamlayacağız. O değil, inşallah izleyicilerimiz de vermek istediğimiz mesajı vereceğiz ve <laughs> anlayacaklar diye umuyorum.
En son toparlarım ben onları böyle bir.
Dediğim gibi artık şu konuyu, idrar konusunu kapatmak istiyorum. Cümleyi kapattırmadım.
Sarı sarı giyindi ki o da vallahi iyi uydu.
<laughs>
<laughs>
İdrar renginizden anlayabilirsiniz. Yeteri kadar su içiyor musunuz diye.
Bu renkte olmayacak yani.
Evet, o renkte olmayacak.
<laughs> Bu renkte olduysa <laughs> betersiniz. <laughs>
Bir de kilonuza göre de su içmek. Hani erkeklerde günlük 2,5, bayanlarda 2 litre dedik ama şöyle bir şey var.
Bu sudan sayıyor musun? Yani.
Hayır, o su değil, o çay.
Ha.
Su böyle olur bak. Su böyle. Tamam mı?
Yani şimdi günlük içmemiz gereken şey bunun dışında, bunun meyve suyunun dışında, aloe vera suyunun dışında.
Tabii ki. Tabii ki sıvı demedim, su dedim. Hayatım, bende misin? Su, su.
Ama bunu da sudan yapıyoruz.
Ama o sıvı.
Tamam ama sıvı ama sudan yapılıyor. Sıvı bunun şey hali.
İyi, o zaman biz alkol de alalım, tövbe estağfurullah, o da sıvı.
Evet ama onun içerisinde su yok. Tabii <laughs> rakıysa içtiğin şey <laughs> içine su katıyorsun. Oradaki su sayılıyor mu?
Ya arkadaş, konu su tamam da konu da bu kadar sulandırılmaz yani.
<laughs>
Lütfen şu bana bir 5 dakika verecek misin?
Tamam.
5 dakikada toparlayacağım.
Tamam 5 dakika kaldı. <laughs> 5 dakika kaldı.
Tamam, son 5 dakikada ağzını bant, yani olmazsa ağzını bantlayacağım zaten.
Aa biz bant şeyi yapacaktık. Bantlı bir challenge yapacaktık. Ama ben aydınlatıyorum burada insanlara bunu sudan sayılıyor mu sayılmıyor mu diye.
Her
Şimdi bazıları diyecek ya meyve suyu içiyorum ben, onun içinde de su var diyecek.
Tamam.
Rakı içiyorum içinde su var, su katıp içiyorum %8.
Su, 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 saf su, saf, saf.
Saf su.
Yani içme suyu, saf su derken sadece su arkadaşlar.
Sadece su. Yani günde 2,5-3 litre diyorsak bu su. Sadece su.
Aynen.
Bunun içindeki sayılmıyor.
Burada şöyle kitlesi, kilo ağırlığı fazla olan kişiler mesela her 25-30 kiloya 1 litre olarak, hani tam olarak nasıl hesaplayacağımızı soruyorsanız her 25-30 kiloya 1 litre su içeceğiz.
Bu çay.
Yani 50-60 kilo olan birisi 2 litre su içebilir ama kişi 150 kiloysa 5 litre su içmesi gerekiyor.
150 kiloysa. Oo, oo, vay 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 vay.
Yani.
Peki onu dayanıyor mu ona şeyi? Hani öyle böbrekleri falan nasıl, hiçbir sıkıntı olmaz mı 5 litre su için?
Yanlış hatırlamıyorsam, hani burada çok da bilimsel bir şeye girmek istemiyorum.
Peki denesek hani mesela diyelim ki hani 3 litre içtik. Ya ben şey yap, hani dedik ki idrar rengine göre. 3 litre yetiyorsa.
Bizim böbreklerimiz günlük 25 litre sıvıyı şey yapabilecek, çalıştırabilecek kapasitede.
Tüketiyor. Yani şey hani çalışıyor diyorsun.
O konuda sıkıntı yok.
Yani o zaman 5 litre su içiyorsak, 5 litre de çay içiyorsak 10 litre gayet sıkıntı değil.
Yok canım, 5 litre çayı ne yapıyorsun?
Çalıştı.
O kadar da değil.
Ben çayı çok seviyorum.
<laughs> Çayı çok seviyorsun da yani 5-6 bardak iç, 7 bardak iç, fazlasını niye?
Çok seviyorum.
Tamam, sen sev, sen sev. Serdal olmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim su tüketimine. Suyun önemini anlatacağız. Ben onun içine bir de şimdi bu sade su. Ben
Bu saf su. Hani az önce bahsettik ya, saf su.
sade su arkadaşlar. Suyu özellikle şu anda kış aylarına giriyoruz. Kıyafetlerimizden de belli. Kışın su tüketimimiz azalıyor. Bununla ilgili suyu tatlandırabilirsiniz. Mesela bizim herbal aloe konsantre içeceğimiz var. Bununla, biz buna aloe vera suyu diyoruz. Bununla suyunuzu böyle koyu, böyle güzel bir narenci aromasıyla tatlandırabilirsiniz. Tabii ben çayıma da koydum ondan. Tabii böyle sek de içebilirsiniz. Ya da su içiminizi artırmak için yine suyun içine kabuk tarçın atabilirsiniz, limon koyabilirsiniz, nane maydanoz yaprakları koyabilirsiniz ki hani suyunuzu aromalandırıp şey yapabilirsiniz. Su tüketiminizi, özellikle kış aylarındaki su tüketiminizi artırabilmeniz için. Şimdi suyun önemine gelelim. Su tüketiminin yeteri kadar su alıyor olmamızın vücudumuza sağlayacağı ya da suyu eksik aldığımızda neler oluyor? Mesela çok önemli bir şey bu bizim toplumda da. Hani artık şu günlerde genelde maske takıyoruz. Bu da böyle pandemi hatırası bir video <laughs> olarak daha sonra yıllar sonra izlendiğinde sorar şimdi eskiler niye maske takılıyor diye. Ağız kokusunu önlüyor su içmek. Bu aralar artık böyle maske taktığımız için pek sosyal ortamlarda kimse kimsenin ağız kokusunu almıyor, çekmiyor ama ağız kokusu ciddi bir problem ve yeteri kadar su tüketmez isek ağız kokusu oluşmaya başlıyor. Çünkü tükürük salgımız azalıyor su içmediğimiz zaman. Dolayısıyla ağızda koku oluşuyor. Saçlara yeteri kadar su içmek saçlara sağlık katar. Aynı şekilde cildimize de sağlık katar. Neden? Yeteri kadar su tüketmezsek vücudumuzda su olmadığı için cildimizde de saçlarımızda da kuruluk olacaktır.
Kopya bak burada gördüm. Kopya.
Önceden çalıştığımı gösteriyor bu. Lütfen.
Onun için sağlıklı saçlar için, hani kırılmayan, sağlıklı uzayan saçlar için ne kadar vitaminlerin önemi varsa suyun da o kadar önemi var. Kas kitlesi fazla olanlar suyu daha fazla tüketmelidir. Daha fazla suya ihtiyacı vardır. Neden? Çünkü onlar daha fazla protein ihtiyaçları var ve proteini de vücudun, metabolizmamızın çalışıp kullanabilmesi için tabii ki suya ihtiyacı var. Her yediğimiz şey için metabolizmamızın çalışması gerekiyor ve metabolizmamızın çalışması için de suya ihtiyacımız var. Beyinsel faaliyetler, biraz önce Serdal zaten o konuya değindi. Özellikle unutkanlıkla alakalı, unutkanlık problemi yaşayan kişiler bir şöyle bakarlarsa suyu az içtiklerini görüyor olacaklar.
Süre bitti ha.
Su tüketimini artırdıklarında unutkanlıkları geçiyor da olacaktır. Sağlıklı bir gebelik için su çok önemli. Stres düzeyimiz için su içmek çok önemli. Kalbimizin dostu. Neden? Çünkü kalbimize kan aracılığıyla oksijen taşınıyor. Su azaldığı, su içmemiz azaldığı ve vücutta su azaldığı zaman kanımızın da, kan da bir sıvı olduğu için, onun da %70'i su olduğu için, kan da azalma olacağı için kalbimize ekstra bir yük binecektir. Reflü son yıllarda çok kişi de var. Kilo vermeden önce Serdal'da da vardı. Reflünün doğal tedavisi diyebiliriz.
Tedavisi diye bir şey değil bak kesinlikle.
Kesin demiyoruz.
Bak kesinlikle değil.
Tamam mı? Ama su içmek, düzenli su tüketmek reflüsü olan insanları rahatlatabiliyor.
Değil.
İyileşenler de olabiliyor.
Rahatlatıyor su.
İki şey daha var, onu en sona bıraktım. Böbrek taşı riskini azaltır. Neden? Çünkü böbreklerimiz vücudumuzdaki yabancı maddeleri uzaklaştırıyor. Ne yapıyor? Onu hani süzüp idrar yoluyla atmamızı sağlıyor. Eğer yeteri miktarda su tüketmezsek, yeteri kadar su tüketmez isek eğer, böbreklerimiz bu işlevini yerine getiremeyeceği için o yabancı maddeler de vücudumuzda birikerek taş oluşumuna, böbrek taşı oluşumuna neden olacaktır.
İdrar yoluyla atmamızı sağlıyor.
Ve en sona en güzelini bıraktım arkadaşlar. Kabızlığa iyi geliyor su içmek. Neden biliyor musunuz? Kabızlık için biliyorsunuz genelde lifli gıdalar tüketilmesi gerekir. Hani onu önerirler. Ama lifli gıdalar tükettiğimizde o liflerin işlenmesi için suya ihtiyacımız var. Yani normalde lifli gıda tüketmeyen birisiyle lifli gıda tüketen birini yan yana koyduğumuzda lifli gıda tüketen kişinin daha fazla su tüketmesi gerekiyor. Mesela bizim Herbalife beslenme programında shake'imizde lif var, Heartwell'imizde lif var, Triblend'imizde lif var. Shake'i zaten 2 öğün tüketiyoruz. Bunlar lifli olduğu için hani bazıları şey diyebiliyor, Programa yeni başlamış kişiler ya bende kabızlık yaptı. Hayır, kabızlık yapmadı. Sen yeteri kadar su içmedin. Yeteri kadar, vücudunun ihtiyacı kadar ve aldığın o lifli gıdayı, o lifleri çalıştıracak kadar.
Yani bu kadar ürünlerin hepsi lifli olduğu için, yani %80'i, o zaman ürünler suyla çalışıyor.
Evet. Su içmemiz gerekiyor. Bir de parayla <laughs> çalışıyor. Bizim ürünlerimiz suyla çalışıyor arkadaşlar. Çünkü lif oranı yüksek. Lif oranı yüksek olduğu için lifli ürünlerin lifleri işlenebilmesi için vücudumuzda suyu yeteri kadar tüketmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Su için güzelleşin diyoruz arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Su içiyoruz. Sonra sol taraftaki şu beğen tuşuna basıyoruz. Sonra sağ tarafta abone ol kırmızı yazıyor orada. Abone ol yazıyor. Ona tıklıyoruz. Hemen yanında bir tane çan var, böyle zil var. Ona tıklıyoruz bildirimler gelsin diye. Bir de hemen aşağıya böyle yorum yapıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.